Merhaba sevgili takipçilerimiz. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Bugün sizlere çok çok önemli bir üründen bahsedeceğim. Yurt dışına verdiğimiz, Türkiye piyasasına çok vermediğimiz, sizlerin de bildiği, dünyada olmayan, ilk defa bizim Aktar'ın ürettiği bir üründen bahsedeceğiz. Çok kıymetli, çok değerli bir ürünümüz. Ürünümüzü az çok bilenler vardır. Eskilerden hatırlayanlar vardır. Takip edenler vardır. Eski takipçilerim bilirler. YouTube, Instagram, Facebook, Herbal Tedavi, buradan takip eden sevgili dostlarımız çok önemli bir ürünün kıymetini bilirler. Evet, ürünümüz ne? Ballı çörek otu yağı kapsülü. Dünyada bal ve çörek otu yağı kapsül içerisinde konmuş daha bir örneği yok. İlk defa Türkiye'de ve dünyada üreten bizim Aktar. Ve çok önemli bir ürün. Neden? Çünkü biliyorsunuz malum pandemiden dolayı vücudun bağışıklık sistemi, direnç sistemi ne kuvvet veren çörek otu yağı. Yine vücudumuzdaki mide problemlerine karşı destek veren çörek otu yağı. Şöyle kısa bir anlatım olursa çörek otu yağı ile ilgili ölümden başka her derde deva olduğunu söyleyen Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Habbetüs Sevda, siyah sevda diyor ona. O yüzden biz de dedik ki yine Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresinde övdüğü balla birleştirelim. Şu ana kadar program içinde söylediğim gibi balla çörek otu yağını birleştirebilen kimse yok. Bizim Aktar bunu ilk defa yapıyor ve piyasaya sunmuş oluyor. Yurt dışında bilinen bir ürün ama Türkiye'de çok bilinmiyor. Bizi takip edenler bu ürünü tanıyorlar. Uzun bir aradan sonra da yeniden iç piyasaya ürünü vermeye başladık ve ilk defa da bu videoyu takip edenlere özel bir kampanya ile karşınıza çıkmış olacağız. Neden bahsediyoruz? Çörek otu yağı, ballı çörek otu yağı kapsülü arkadaşlar. Ben kısa ve öz şöyle göstereyim, anlatayım. Bal ve çörek otu yağı ikisi bir arada. Biri hadisle övülmüş, diğeri ayetle övülmüş olan bir ürünümüz. İşte gördüğünüz gibi çörek otu yağı içinde bal var arkadaşlar. Şu içinde hem bal hem çörek otu yağı var. Şöyle bakarsanız yoğunlaşmış şekilde bal uçlarda gözüküyor. Bakın. Şuradan baktığınızda renk olarak görünüyor. Ve bu bizim ballı çörek otu yağı kapsülümüz. Bir de diğer kapsülümüz var. Normal çörek otu. Onu da yakın yanında dökeyim. Bilgi açısından söylüyorum. Aynı ürün olmadığını göresiniz diye. Bu da normal çörek otu kapsülümüz.
Hangisi daha koyu? Bu taraf daha koyu. Bu daha açık renk olan. Bu nedir? Ballı çörek otu yağı kapsülü. Şöyle yaparsak ayırt edelim görmüş açısından. Bu bizim size anlattığımız hem bal hem çörek otu yağı olan ürünümüz. Biri hadisle övülmüş, diğeri de ayetle övülmüş olan ürünümüz. Ne için kullanacağız? Bunu hemen söyleyelim. Mide problemlerimizde, bağışıklık sorunlarımızda, malum bu hastalıktan dolayı vücut direnç sisteminde kullanılabilecek. Ramazan ayında sindirim problemleri oluyor, bağırsak sorunlarımız oluyor. Gazdır, hazımsızlıktır, şişkinliktir, yanmadır, ekşimedir. Yine diyabet hastalarının destek alabileceği çok çok başarılı olan bir ürün. Ölümden başka her derde deva diyen Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin çörek otu yanında biz de balı ilave ederek ve dünyada olmayan bir şekilde ilk defa ballı çörek otu yağı kapsülü arkadaşlar. Ve sizlere bunu da çok kısa süreliğine yeni bir kampanya, hem Ramazan'da destek alın, orucunuzu kolay tutun, hem de her zaman kullanabileceğiniz şifa olan iki şifa kaynağı bir arada sizlere göndermiş olacağız. Yapmanız gereken sadece 0212 alan kodu 674 03 00 üzerinden irtibat kurabilirsiniz. Çağrı sistemi, çağrı bırakıyorsunuz. Gün içerisindeki görevli arkadaşlar size dönüş yapıyorlar. Yine herbaltedavi.com'dan bize ulaşabilirsiniz. Bunun akabinde de WhatsApp üzerinden veya diğer medya platformları üzerinden bize ulaşmak isterseniz ne yapacaksınız? İşte WhatsApp'tır, Twitter'dır, Bip'tir, Telegram'dır, budur diğer platformlardan bize ulaşmak isterseniz aynı şekilde 0532 306 62 55 nolu telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz. İlk defa uzun bir aradan sonra Türkiye'de kampanya yapıyoruz. Ballı çörek otu yağı kapsülü, iki şifa kaynağı bir arada ve ölümden başka her derde deva olan çörek otu yağı. Bir de yine Kur'an'da övülmüş olan şifalı bitkilerden, şifalı ürünlerden bir tanesi, şifalı gıdalardan bir tanesi bal ve ballı çörek otu yağı kapsülü. Arkadaşlar bunu sizlere sunmuş oluyoruz. Kısa sürede mutlaka mutlaka videoyu izleyin ve sizden bu videoyu paylaşmanızı, bize bu konuda destek olmanızı ve ballı çörek otu yağı kapsülünün artık her eve ulaşmasını bir eczane gibi, bir sağlık deposu gibi ve gıda deposu gibi takviye etmenizi ve destek almanızı bekliyoruz. Allah-u Teala şifa olmasını nasip eylesin diyor. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.